Ben Seyfettin Özdemir. Ortada 20 senedir bir hizmet vermekteyiz yem sektörü üzerine. Bu hizmet sektörünü faziletsiz ailecilik olarak Ofis Yem'le devam etmekteyiz. Ofis Yem'de 20'ye yakın senedir bir bayilik sözleşmemiz var. Bu sözleşmelik içerisinde biz bir aile gibi devam etmekteyiz. Ofisyem'den dolayı hiçbir sıkıntımız, herhangi bir şikayetimiz yok. Bizim şu anda Ofisyem olarak bu sektörde ilerlediğimizi satış tonajlarımızdan biliyoruz. Herhangi bir çiftçimizden gelen bir şikayetimiz olmadı. Vatandaş denedikten sonra olan kaliteyi görüyor. 20 yıldır bizim artık Ofisyem'den bir aile olarak Ofisyem'i olduk. Yem sektöründe daha dışında hayvancılık var. Hayvancılık, kendimiz hayvancılık da yapmaktayız. 500'e yakın büyükbaş hayvanımız var. Kendimiz de önce yemleri besi ahırlarımızda deniyoruz. Bunlar denedikten sonra çiftliklere öneriyoruz. Çiftliklerde burada bazı arkadaşlarımızın ahırlarına gidiyoruz. Tek tek kendimiz kontrol ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. İyi ki varsın Ofisyem.